Öncelikle bu benim doğa projem. Ee, ilk bir şunu söylemek istiyorum. Resim yeteneğim o kadar da iyi değil. Resim yeteneğim de iyi olsa bilsem de resim bölümüne de giderdim. Bu yüzden size ikna kabiliyetimle şey ikna etmeye çalışacağım. Ee, öncelikle burası benim birinci kısmım, kirli alanım. Doğa projemi ikiye ayırdım doğayı. Pis kısım gördüğünüz gibi iğrenç yani simsiyah bir yer, tek renk. Fabrika bacalarından çıkan dumanlar havayı pisletmiş. Boruyla suyu iğrenç bir şekilde, yani yorum yapamıyorum ve balıklar ölmüş, sudaki canlılar ölmüş. Etrafa bakarsanız bir canlı bile yok. Ve ağaçları kesmişler. Ağaçlar bizim nefes kaynağımız değil mi? Herkes işine gelince hep ağaçlar, ağaçlar, ağaçlar ama herkes ağaç kesiyor ve siz hala ağaçlardan yapılan kağıtları israf etmeye devam ediyorsunuz. Ee, bu kadar yani, çöpler her yerde. Güneş bile kararmış. Ee, ikinci alanımda ise temiz alanım. Temiz alanım e, renkli yani güzel. E, resim yeteneğim o kadar iyi değil ama renkli alanım temiz, renkli. Burada bir kelebek var. Kelebek alanının sebebi kelebekler her yerde yaşayamazlar. Temiz, e, nadir yani bildiğiniz gibi Konya'da bir şeyde yaşıyorlar. Tropikal öyle bir şey vardı. Şu an söyleyemedim. Orada yaşıyorlar ve orası aşırı derecede güzel, temiz bir yer. Eğer dünyamız temiz olursa her yerde kelebek olur, canlı, her şeyle iç içe güzel bir şekilde yaşarız. Yani onun dışında söyleyebileceğim başka bir şey yok.